Didi kaplamalı şey.
Ya ben yarım saat ama
Evet, en son öldüğü yerde oldukça manidar.
Daha iyi mi? Sarp oyunun en zevkli yerine gelmiş.
Niye tek elle kullanıyorsun ki? İki, iki elle kullan şu kılıcı.
Abi o zaman da savaşamıyor ki.
ben direkt savaşamıyorum. Ben buraya geliyorum, alt F dört yapıyorum, çıkıyorum oyundan.
<laughs> Ya bak girdiği baka bak amına. Çabuk öldü la, diğeri gelecek yoksa. Ya bak diyoruz abi. Taşak geçmeye gelmiyor oğlum.
Sarp'ın kilitlenme mekaniğini öğrenmesi lazım ya.
Abi öğrenmesine imkan yok çünkü belirli periyotlarla giriyoruz.
Bir de parry öğrenmesi lazım.
İki haftada bir. Çünkü bu bölgeyi geçemiyor. Bu bölgeyi geçse bence çorap söküğü gibi gelecek devam ama. Belki bir daha.
İstemiyorum, istemiyorum.
Capra, hiç Capra Demon'la savaştı mı?
Kardeşim takla atman lazım.
Tak.
Eh, eh,
Lovecraft'ın mı?
Evet.
eh.
Sarp vur kuzum, Sarp vur, Sarp vur.
Oyunun amına koyayım.
Kuzum yaparız hadi. Rollara önem verelim kuzum. Harikasın. Sağa. Mükemmelsin. Gir içeri. İçeri girdiğinde ne yapacağını bilmiyorum ama. Canın az çünkü. Aynen.
Ya bu boss'u tasarlayan hangi orospu evladı?
Ya biraz sende de şey var. O kadar erken dodge attın ki hani Big Bang'i görebilirdik. Biraz daha erken atsaydın.
Big Bang'in görülmesi fiziksel olarak imkansız olsun.
Öyle mi? Sarp şu an ciddiye alıyor kanka her şeyi. Çok şey yapma ya. Ee, oyunda kaybettiği için o akıl sağlığını nerdlükle kazanmaya çalışıyor. Öyle bir boşluk doldurma çabası.
<laughs> Ya sanki psikolog gibisin amına.
Evet.
Nigalarla son. Kuzum vur bir tane.
Sen mi?
Manyaksın. Kuzum harikasın. Yukarı. Tamam, mükemmel.
Kardeşim niye vuruyorsun daha?
Bir adım bir adım çıkacağım değil mi yukarıya da?
Bir noktada yukarı çıkacaksın. O köpekleri de öldüreceksin ve bir noktada Capra Demon'ın o lanet olası kafasına plunging attack atacaksın.
Ve kaçıracaksın o vuruşu.
Ha doğru, ilk başta kaçıracaksın.
Sonra
O daha safe, onu bir deneyelim abi, olur.
Raycı da.
Ma- Sarp'ım daha safe bir yol bakacağız senin için şimdi. Bir sene önce bir tane yeni haber var ama yani.
Onlar amına koyayım bunlar bana sana bir peri yaparsa senin evveliyatını
Öyle bir şey bir veya iki önce
Sarp!
amına koyayım vur.
Vurma! O lanet olası kalkanını tut bir vursun, sersemlesin adam lütfen.
Aslında oyun zor değil.
Amına koyayım o heriflerden bir peri yemiştim ben ilk oynadığımda.
Abi o yetim perisi. <laughs> Hayır, salak mısın?
Hmm.
nasıl düşebilirim oğlum?
Geçen sene bu videoyu çekerken de yaptın sen bu hatayı. Geçen sene yapıyorduk bunu, hatırlıyorum.
O fonksiyonlar.
Ya oradaki adam bile gelmiş. Sarp kanka yakında İzmir'den Tunç Soyer da gelecek buraya, öldür artık şunları ya.
Tunçlar işte Bayraklı Körfez'den yüzerek gelse
Kanka Estus'tan tasarruf etme. Estus'tan tasarruf olmaz, anladın mı ya?
Orası duş değil, değil miydi?
Olabilir.
Heh. Yemezler oğlum.
Amına koyayım, ben orada backstep yemeni bekledim ya. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Telaffuzum yarra gibi. Ondan bir tane al.
Evet.
Üstündekinden de alabildiğin kadar al istiyorsan.
Ne görüyor?
Kanka e, oradan devam et aynen. Şi- zehir, toksik hasar falan onları engelliyor.
İnşallah orada.
Ya şu an çok işine yaramayacak. Blight tamda ama bunlara tapacaksın. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Her şeye rağmen direndi. Kuzum.
Ama hayır, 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 hayır.
Ama kuzum rahatlığı gördün değil mi her şeye rağmen? Rahatlığı gördün. Hayır yeter artık.
Bak.
<laughs> Ya sen ciddi olamazsın ama. Oğlum benim çok pis gitar sesim gidiyormuş kayıtlara ya. Gitarı bırakmam lazım galiba şu an. Vur bir tane.
Direkt girememek kadar.
Aynen <laughs> ya yeter artık.
Hocam.
Oğlum yemin ediyorum bu çocuk duvar seksüel. Duvara vurmak istiyor yani. Ben inanmıyorum istemesizce vurduğunu ya.
Duvara vurunca sertleşiyor kanka.
Aynen bir bu Estus. Hadi gir artık. O lanet olası boss'u geçmenin vakti geldi.
F üç niye bu kadar az can basıyor?
Artı bir basmadık ya. Gerçi bu
İnanılmaz.
sağdan.
O kadar, o kadar vurmuş.
Abi daha yürümeyi bilmeyen bir bebeği maratona çıkarmışız gibi ya. İnanılmaz yanlış bir silah tercihi. İnanılmaz yanlış bir silah tercihi.
İnanılmaz yanlış bir silah tercihi.
Claymore iyidir ya. Ama dar alanda götten yani. Sağdan Sarp.
Evet.
İki elini al kılıcı. Sarp soldaki balkona git. Arkaya git. Balkon var. Heh. Kitlenme, kitlenme, kitlenme.
Dur dur.
Vur onlara. Tamam. Bir tane daha vur. İç, iç Estus. İki tane Estus iç. Kuzum hadi. Bir tane daha iç. Kitlen ve kafasını atla. Kitlen ve kafasını atla. Ha, hakikaten de kaçırdı ilk şeyi. Ve kendini sıkıştırdı. Geri çekil. Heh.
Atlıyorum.
Atla. Aynen.
En azından vurdu.
En azından vurdu. üç üç hasar da olsa.
Atlıyorum.
Atlama, canın yok. Okey. Atla.
Aa, aklıma gelmeyi ki herhalde. Mesela
Kuzum harikasın kuzum hadi. Kuzum o an bu an. Stamina'nı tamla. Şu an aranızda bir bağlantı olduğunu hissediyorum. Hadi kuzum atla. Aa!
çok iyi. Hava
O kadar havalı kesti ki.
Ya ben bunu kendi şansım olarak üstüme alıyorum.
Mümkün olabilir. Bir Estus alabilir miyiz hocam? Dışarıda adamlar var. Kanka Homeward Bone kullan. Bokunu yiyeyim ya.
Onward.
Homeward her ne yarraksa eve dönüş kemiği. Orada değil, bir solundaki. Heh. Soldaki şeyle konuş. Onu boş ver şimdilik. İki dakika boş ver onu. Onu iki dakika boş ver. Heh. Reinforce Estus Flask. Yes. Okey. Şimdi kanka sen de tekme atmayı öğreneceğiz. Sakın ona vurma. Şu an vurma. Onu tekme atıp aşağı düşüreceğiz. Ama tekme atmayı öğrenmen lazım önce. Bekle. Onu vurursan siker belanı. Çok güçlü bir şey. Heh tamam. Tekme atarak düşür onu aşağı. Elinden onu da indir de aynen.
Ha!
Aferin lan. Aferin. Şimdi oyun bekle ölsün. Ruhu geldi tamam. Oyundan çık gir yap. Ama ana menüye. Ya güzel bir yüzük düşecek. Oyunun sonuna kadar o yüzüğü takacaksın çünkü e, o yüzüğü çıkarınca o yüzük kırılıyor kanka. Kullanamıyorsun bir de. Güzel humanity'm var artık beş tane. Bir de bu yüzük. Bu yüzüğü tak kanka. Bu senin staminanı, canını falan birçok şeyini, statını arttırıyor.
Ben ağaç keseceğim.
Aha.
<laughs> Sikerim Dark Souls'unu da Gwyn'ini de, ben köyümü kuracağım amına koyayım. Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı yerlere gitmiyor kanka. Bu kapı çok hayırlı yere gitmiyor ya.
O kadar yarraktan bir yere gidiyor ki yalan yok yani.
Bir S S alalım hemen.
Hocam ben zaten kayıttayım. Yani saniye saniye kayıt. Saniyede altmış tane S S alıyorum. Anladın mı? Pardon.
altmış F P S kaydetmiyorsun ki sen.
Hiçbir fikrim yok kaç kay. Gerçi Sarp otuz verdiği için ben altmış kaydediyorsam bile otuz alıyorum şu an. O B S ayarlarım
Evet.
Amını götümü yakıyor.
hakkında hiçbir fikrim yok hakikaten ama.
Ne yapıyorlar? Yok bu ne?
Ee, et yapıyorlar. Kasap bunlar.
Evet.
Kimden?
Köpek eti. Aşağıda köpekleri göreceksin zaten. Kuzum.
Ha bir de
Çok backstep silahı gibi.
Şu kahrolası baltanın iki elini alır mısın? Zaten kalkan tutmuyorsun. Yüksek hasar vur bari ya. Boss vari düşmanlar böyle elit moblara iki eline kavrayıp o kılıcı böyle bir kavra onu böyle, tamam mı? Öyle vur yani.
Bu silah çok kötü ama ya.
Çok çirkin oğlum, hakikaten çok çirkin.
Bilmiyorum kanka, ben bu silahdan biraz daha dayanamıyorum.
Tırt deme ya biraz. Sana bir şey bulalım mı? Halberde alabilirsin bak. Oo, top gibi oynamak istiyor. Kalkan mızrak kanka çok kanser. Oğlum gerçekte şöyle bir fareyle karşılaşsan gece ne kadar hoş olurdu ya.
Kanka ben Çorlu döşüm şaşırmam ya.
<laughs> Buna backstep atma. Muhtemelen yoktur ama varsa bile çok hoş bir görüntü olmaz. Göt deliğine mızrak sokmuş olacaksın.
Oyunda mızrak kalkan oynayanlara karşı bir şey var.
Kanka çocuğun kesin kötü durumda olacak eğer öyle oynuyorsun. Ama full baştan sona yani. Arada kullanarak monotonluğu kır, sıkıntı yok da.
Neden ki? Çok güçlü değil mi?
Öyle. Ya hem öyle hem de yedi, yiyeceğin küfürlerin, bedduaların, kötü dileklerin. Hani
Ya oğlum benim oynadığım şeyden kime ne lan?
kanka ama bak dünya evrende enerjilere inananlar kötü enerji diliyor sana. Ee, Yaratıcıya inananlar beddua ediyor.
Evrende enerji, evrende enerji inananların zerresi daha yok.
Ya her şey bak, her kanka kim neye inanıyorsa onunla alakalı kötü bir şey söylüyorsan, anladın mı? Ya illa birini tutması lazım.
Bu şu yerdeki şey ne?
Kanka onlar slime gibi geliyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar falan. Bomboş bir şey. Allah onların bin belasını versin. Yeni oyuncular bunları öldürmeyi çok seviyor.
Karşılık veremedikleri için.
Aynen. Bak kuzum. Ee, aynen buradan boss'a gidiyorsun. Arenadan belli zaten.